Herkese merhaba. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin YouTube kanalındasınız. Yeni yılda yeni haber bültenimizle Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin inşaat sahasından en önemli gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bugün sizlere aktaracağım başlıklara gelin hep birlikte göz atalım. Nükleer Düzenleme Kurumu tarafından Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne ilk güç ünitesini devreye almak için gerekli olan işletmeye alma izni verildi. Birinci güç ünitesinde reaktör ekipmanlarının uyumluluk testleri tamamlandı. İleri teknolojiye sahip modern kimya analiz laboratuvarı sahamızda faaliyete geçti. Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi tarafından 1. Gençlik Bilim Pratik Konferansı düzenlendi. Akkuyu Nükleer Güç Santrali için çok önemli bir gelişme yaşandı. Birinci güç ünitesini devreye almak için gerekli olan işletmeye alma izni alındı. Peki bu işletmeye alma izni ne demek oluyor? İşletmeye alma izni test, deneme ve doğrulama çalışmalarının yapıldığı, santralin güvenli bir şekilde işletilebilmesi için gerekli olan son aşamaya geçmemize imkan sağlıyor. Nükleer Düzenleme Kurumu'nun bu kararı, nükleer güç santrali inşasına ilişkin Türk mevzuatının ve uluslararası standartların tüm gerekliliklerini yerine getirdiğimizi teyit ediyor. Sıradaki etapsa reaktöre nükleer yakıtın yüklenmesine izin veren ve güç ünitesini devreye almadan önce gereken çalışmalara başlayabilmek için ihtiyacımız olan lisansı almak. Hali hazırda Akkuyu Nükleer'in uzman kadrosu lisans başvurusu için gerekli teknik dokümanları hazırlamaya devam ediyor. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin birinci güç ünitesi Aralık ayında rekor üstüne rekor kırdı diyebiliriz. Reaktör ekipmanlarının uyumluluk testlerini başarıyla tamamladık. Bu konuyla ilgili paylaştığımız video sosyal medya hesaplarımızda yaklaşık 1 milyon izlenime ulaştı. Bizleri desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız bizleri takip etmeye devam edin. Peki uyumluluk testleri ne anlama geliyor? Gelin hep birlikte bakalım. Uyumluluk testleri kapsamında reaktörün ana bileşenlerinin birbiriyle uyumluluğu test edilir. Bu işlem için ekipmanlar reaktör basınç kabının içine alınır ve birbirleriyle olan uyumluluğu kontrol edilir. Böylece reaktör korunun yer alacağı reaktör şaftı, reaktör kabını nötron akışından koruyacak nötron kalkanı ve koruma çubuklarını barındıran blok kontrol edilmiş oluyor. Son aşamada ise kontrol ve koruma sistemleriyle reaktör içi cihazların kurulumu için üst bloğun montajı gerçekleştirildi. Birleşik haldeyken reaktör 600 tondan fazla ağırlığa, 19.3 metre uzunluğa ve 4.8 metre çapa sahip. Geçen videomuzda reaktör basınç kabından bahsetmiştik. Hatırlayanlar reaktör basınç kabının kaç ton ağırlığında olduğunu yorumlara yazabilirler.
Sıradaki haberimiz kimya severlerin ilgisini çekebilir. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin altyapısı hızlı bir şekilde gelişmeye ve büyümeye devam ediyor. Artık sahamızda ileri teknolojiyle donatılmış modern bir kimya analiz laboratuvarı bulunuyor. Laboratuvarda devreye alma çalışmaları sırasında ekipmanların ve boru hatlarının yıkanmasında kullanılacak olan suyun kalitesi uluslararası gerekliliklere uygunluk açısından test ediliyor. Laboratuvar yüksek hassasiyetli ekipmanlarla donatılmış durumda. Bunlardan bir tanesi de iyon kromatografi cihazı. Bu cihaz Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde kullanılan suların içindeki en düşük anyon konsantrasyonlarını bile tespit edebiliyor. Hassasiyet bakımından bu cihazın Türkiye'de başka bir benzeri yok. Burada genç Türk uzmanlar kendilerine laboratuvar analizleri konusunda güncel bilgi ve teknikler aktaran deneyimli Rus mühendislerle omuz omuza çalışıyorlar. Ve gelelim yılın en genç etkinliğine. Akkuyu Nükleer olarak Aralık ayının sonunda 1. Gençlik Bilim Pratik Konferansı'nı düzenledik. Konferansta verimliliği artırmaya, yeni teknolojilerin ve modern tekniklerin uygulanmasına yönelik geliştirilen projelerin kıyasıya yarışına şahit olduk. Final oturumunda en iyi 13 projenin sunumu yapıldı. Projelerin bilimsel yönden ve uygulama açısından önemi şirket yöneticilerinden oluşan jüri tarafından takdirle karşılandı. Genç çalışanlar için bu tür konferanslar potansiyellerini açığa çıkarmak, yeni fikirlerini hayata geçirmek ve deneyimlerini meslektaşlarıyla paylaşmak için önemli bir fırsat sunuyor. 2024 yılında Akkuyu'nun genç uzmanlarını birçok heyecan verici etkinlik bekliyor olacak. Genç mühendislerimize şimdiden bol bol şans, motivasyon ve ilham dolu günler diliyoruz. Birbirinden yeni haberlerle tekrar buluşuncaya dek sizlere veda ediyorum. Hoşçakalın.